Türkiye'de muhalefeti örmek için, sahada birliktelikler yaratmak için faaliyet göstermekte. Önümüzdeki iki bin yirmi üç Haziran, yani olası Haziran iki bin yirmi üç seçiminde hazırlıklarını kongrelerle başlatıp bu süreci bir anayasa taslağı üzerine tartışarak, parti programını ona göre şekillendirerek sürece hazırlanıyor ve sahada yerini alıyor, almış durumda. Geçtiğimiz hafta içinde AK Parti'ye yirmi yıl yeter diye bir saha faaliyeti sahneye koydu, hayata geçiriyor. Farklı yerlere savrulan bir ülke haline getirmiş durumda. Bu noktada bu tür anlamlı toplantıların yeri ve önemi çok büyüktür diye söylüyorum. Şimdi parti meclis üyemiz Sayın Alper Taş'ı konuşmalarını yapmak için.
Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Çalışmalar gerçekleştirdik. En son yaptığımız Rize bir Mayıs'ı çay üreticilerin taleplerini ortaya koyma doğrultusunda gerçekleştirdiğimiz bir Mayıs Rize tarihi açısından, içinden geçtiğimiz süreç açısından sendikalarımız DİSK Gıda İş'le, Tek Gıda İş'le, Kamu Çalışanları Sendikamız Eğitim Sen'le, Eğitim İş'le, BES'le, KESK'e bağlı sendikalarla, birçok yapıyla beraber çok anlamlı bir birleşik mücadele adımını Rize bir Mayıs'ında attı. Ama sadece bir Mayıs'ta değil, Rize'de muhalefet açısından, toplumsal muhalefet açısından hepimizin çabalarıyla bir ortak mücadele zemini gelişiyor, güçleniyor. Bu oldukça önemli. Hepimiz açısından oldukça önemli. Sol Parti olarak biz de bu birleşik mücadele zeminlerini özellikle aşağılara yaymak, mahallelere yaymak, ilçelere yaymak, köylere yaymak konusunda çeşitli çabaların, çalışmaların içerisinde olmaya, bu konuda toplumsal muhalefetin Rize'de büyümesine, solun değerlerinin eşitlik, özgürlük, dayanışma değerlerinin Rize'de gelişip güçlenmesi konusunda elimizden gelen çabayı yapmaya devam edeceğiz ve Rize İl Kongremiz de buna bir başlangıç olacak. Bu ivmeyi yenileyecek, bu ivmeyi güçlendirecek. O yüzden bir kez daha bu kongremiz e, hayırlı olsun, hepimize hayırlı olsun. Darbecilikle, solun tarihini darbecilikle itham edenler, artık bu anayasayla darbe tarihe karışacak diyenler Türkiye'yi on altı Temmuz iki bin on altıda bir darbenin eşiğine getirdi. Bir askeri darbe girişimine taşıdı.
Şimdi orada şunu gördük. Bizi darbecilikle suçlayanlar meğer ikisi de darbeciymiş. Bir tanesi ortağına karşı askeri darbe girişiminde bulundu. Diğeri de bu askeri darbe girişimini fırsat bularak sevgili arkadaşlar sivil bir darbe sürecini yirmi Temmuz itibariyle hayata geçirdi. Ve o darbe sürecinin ürünü olarak o hal koşullarında ne yaptılar? Referanduma götürdüler. iki bin on yedi Nisan iki bin on yedi referandumuna götürdüler. Ve fiili olarak var olan başkanlık rejimini orada bir anayasa değişikliğiyle geçirerek iki bin on sekizde yapılan hileli hurdalı bir seçimle, hileli hurdalı bir seçimle e, referandumu kazanarak iki bin on sekizde başkanlık rejimine Türkiye geçti. Şimdi bu rejimin altında yaşıyoruz. Hatırlayın, her şey muazzam olacak dediler. Türkiye uçacak dediler. Doları yeneceğiz, enflasyonu yeneceğiz, öyle yapacağız, böyle yapacağız, Türkiye'yi uçuracağız dediler. Yetkiyi bana verin, bakın neler yapacağım dediler. Türkiye'yi uçuracağız dediler. Gerçekten Türkiye'yi uçurumun kenarına getirmiş vaziyetteler ve uçurumdan aşağı uçurmak sürecinin içerisine Türkiye'yi sokmuş vaziyetteler. Bu manada gerçekten iki bin on sekizden bu yana Türkiye'nin nasıl bir Türkiye olduğunu hep beraber fazlasıyla yaşadık. Maalesef yaşamaya devam ediyoruz. Bakın burada sendikalarımız var, DİSK var, Tekli var. Bizden daha süreci yakından takip ediyorlar, izliyorlar. Biz de onlar eliyle, onların gözüyle takip ediyoruz. Buranın insanı olduğumuz için takip ediyoruz. Dünkü gazeteleri görmüşsünüzdür. Dünkü haberi görmüşsünüzdür. Varlık fonu diye fon kurdular. Zaten vardı. Bu fona el koydular tabiri caizse. Bu konu kendi, bu fonu kendilerine bağladılar ki varlık fonu şudur. Gelişmiş ülkelerde, gelişmekte olan ülkelerde toplumun birikimi bir yerde yedeklenir, saklanır fonda. Gelecek kuşaklar ondan yararlansın diye. Hani gelecek kuşaklara bir birikim sürecidir varlık fonu. Adı o yüzden varlık fonudur. Ama Türkiye'de tam tersi, fonun içi boşaltıldı. Varlık fonu gelecek kuşaklara birikim bırakma fonu olmaktan çıktı. Gelecek kuşakları borçlandırma fonu haline dönüştürüldü. Bakın iki bin on yedide sevgili arkadaşlar, iki bin on yedide varlık fonuna devredilen Çaykur iki bin on altıda kârdaydı. iki bin on yediden sonra istikrarlı bir biçimde zarar ediyor. Şimdi bunun kendisi bile başlı başına bir soru işareti. Neden varlık fonundan önce kar eden, ya kar etmemesi mümkün değil. Dünya çay üretiminde altıncıyız, dünya çay tüketiminde birinciyiz. Nasıl zarar ediyoruz? Çaykur nasıl zarar ediyor? Zarar etmiyor, zarar ettiriliyor. Çünkü Çaykur üzerinde oluşturulan varlık fonuna devredilme süreci Çaykur'u söğüşleme süreci olarak işlemektedir. Bir söğüşleme, bir söğüş fonu haline getirmişlerdir Çaykur'u ve Çaykur'un yaşadığı tabloda ortadadır. Yani yöremizde bu iki noktaya bakmak bile A K P'nin ülkeyi nasıl yönettiğinin çok somut birer örneğidir. Birer örneği olarak bunu görmek lazım arkadaşlar. Şimdi biraz başa geleyim. Evet, çok önemli süreçlerden geçtik ama ama şu ama şu yedi, yedi ay çok ama çok önemli. Yani evet, önemli süreçlerden geçtik, önemli kırılmalardan geçtik ama bu yedi ay sevgili arkadaşlar çok ama çok önemli bir kırılma noktasıdır. Bakın doksan dokuzuncu yüz yıl, yüzüncü yılda, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında bir seçimle yüz yüzeyiz. Bu basit bir seçim değil arkadaşlar. Bunun idrakında olalım, bunun bilincinde olalım. Bunun herhangi bir seçim olmadığını içselleştirelim ve şimdiden çok ciddi, planlı bir biçimde bu seçim için seferber olalım. Bu geleceğimizin oylanmasıdır. Bu Türkiye'nin nasıl bir rotaya geleceğinin oylanmasıdır. Türkiye'nin nasıl bir yaşam, nasıl bir anlayış, nasıl bir perspektif, nasıl bir gelecekle yürüyeceğine ilişkin bir tercih seçimidir.
Şey neredeydi kongre?